Hey ya hey ya, doğamızla baş başa. Hey ya hey ya, doğa aşığı gezginler iş başında. Hey ya hey ya. Selam olsun da taşa, uçan kuşa. Doğayla iç içe geçti.
Nasıl su soğuk mu? Şelale gayet soğuk.
Buraları keseceğiz tabii.
Nurettin kendine selfilik yer bulduğu zaman hiç affetmez.
Evet, herkese merhabalar. Bugün yine Yenişehir'de bulunan Lavanise Lavanta Bahçesi'ne geldik. Yine daha önce de gelmiştik buraya. Yine Ersoy Bey bizi sağ olsun misafir etmişti. İkinci defa geliyoruz bugün. Fotoğrafçı arkadaşım, abim daha doğrusu Mehmet abiyle geldik. Model arkadaşımız Mehtap'la birlikte geldik. Bugün güzel fotoğraflar çektik. Ersoy Bey'e tekrar soralım. Nasıl gidiyor işleriniz? Nasıl oluyor?
Valla işlerimizden memnunuz çok şükür. Hani böyle sizin gibi dostlarımız da geliyorlar, bizle fotoğraf çekiniyorlar. Hani bizim zaten amacımız çok öyle para kazanma değil de hani böyle bizim gibi hisseden insanlara bahçemizi açmak, onlarla beraber vakit geçirmek, insanlarla anı biriktirmek. O yönden bakarsak biz şu an çok kazançlı bir dönemdeyiz. Her gün yeni insanlar geliyor, yeni kişilerle tanışıyoruz.
Ne güzel.
Onlarla diyaloglarımız oluyor. Bitkiyi soruyorlar, lavantayı soruyorlar. İnsanlara lavantayı tanıtıyoruz. Lavantaların faydalarından bahsediyoruz. Nasıl yaptığımızı, hayallerimizi anlatıyoruz. Onların hayallerini dinliyoruz.
Ne güzel.
Bize kendi hayallerinden örnekler veriyorlar. Şöyle yapsan diye fikir veriyorlar mesela. Hani paylaşımlarda bulunuyoruz. Hani biz memnunuz şu an hani bitkimizden de gidişattan çok güzel memnunuz yani.
Gidişattan da memnun. Lavantanız biraz zarar görmüş herhalde. Geçen sene başına bir şey mi geldi? Yağmur mu oldu? Bir şeyler olmuş herhalde.
Geçen sene bu bölgede çok yağmur oldu. Yani bu bitkinin şöyle söyleyeyim, tek zararı kök bölgesinde suyun beklemesi. Normalde zaten bayır bitkisi bu. Böyle eğimli yerlerde ekilen bir bitki ama bizim tarlamız düz olduğu için biz burada değerlendirdik onu. Diğer tarlalardan gelen suların bizim tarlamıza toplanması sonucunda bir geçen sene bitkimiz rahatsızlandı. 2 yıl geriledi. Hani bazı yerlerde dönem kuruyan yerleri de oldu ama çoğunlukla gerileme yaşadık.
Evet, fark ettik onu biz de geldiğimizde ama yani yine de çok şey değil.
Gene toparladı yani.
Yine toparlamış, gayet güzel gene.
Bu sene gene toparladık yani çok şükür. Ya dirençli bir bitki aslında bu, normalde eksi 15'lere kadar dayanabilen, kışı uykuda geçiren, çok sıcak havalara dayanabilen derin köklü yapıya sahip bir bitki. Daha derinden suyu alabildiği için hani daha dirençli bir bitki. Öyle çok çabuk şey olmuyor. Ama tabii her şey Allah'tan, hani yapacak bir şey yok onda da.
Tabii tabii yani.
Bu sene de böyle.
Ama yine görüntüsü gayet güzel. Yine o şey değil.
Tabii gene toparladı.
Yine güzel güzel.
Biz memnunuz yani, morumuza yakaladık mor fotoğrafları.
Evet biz de yakaladık, bayağı güzel <laughs> fotoğraflar çektik.
Kareler.
Mehmet abi de bugün lavanta ile ilgili bayağı bir şeyler öğrendi değil mi?
Evet, ben ilk defa bir lavanta tarlasına geldim. İnanılmaz güzelmiş. Renklerim çok güzel, harika. Fotoğraf için tam fotoğrafın isteyebileceği bir platform. Doğal plato diyelim buna.
Fotoğrafçının isteyebileceği değil mi?
Evet.
Çok harika bir çekimler oldu bugün. Bugün Mehtap Hanım'la da bugün çok güzel çekimler yaptık.
Evet Mehtap sen nasıl buldun?
Vallahi.
Ben de çok beğendim. Zaten hani Bursa'da çok bulabileceğimiz bir yer değil.
Şöyle söyleyeyim mesela hani Mehtap Hanım mesela bugün onun gibi başka misafirlerimiz oluyor. Çok güzel kıyafetlerle sürekli çekindi. Işığı yakalamak için akşamüstü mesela gün batımından falan faydalandınız. Tabii bizim mankenimiz Sabrina da yardım etti size.
Evet.
Evet, bugün bize mankenlik yaptı ve mankenimize eşlik etti. Mankenimize.
Bu ürünlerinizi mesela Bursa'dan almak istese insanlar buraya mı gelmek durumunda yoksa öyle bir alabilir mi başka?
Ya şöyle yani tekli alımlarda çok bir şey yapamıyoruz. Hani 4-5'li alımlarda kargo ile gönderebiliyoruz.
Böyle gönderdiğiniz oluyor. Ya gönderebiliyorsun.
Yenişehir'de zaten bahçemizde sürekli satışını yapıyoruz.
Evet.
Yazın bütün gün bahçedeyiz. Yani Instagram adresinden tabii gelen insanlara hem yağın faydalarını nasıl kullanıldığını anlatıyoruz.
Ha, gelenlere en azından burada satış yapıyor.
Hani çoğunlukla insanlarımız bunu işte anneanne kokusu falan derler. Hani lavanta kokusu, evet, <coughs> babaanne kokusu derler.
Evet, babaanne kokusu derdim ben. Eskiden babaannem ya.
Hani sadece koku olarak düştü ama aslında bu çok faydalı bir bitki. Yani yağının insan derisine çok faydası var. Deri bunu hemen emiyor. Hani yağ da olsa bir iki damla damlattığınızda deriniz onu hemen absorbe ediyor. Deriyi gençleştiriyor. Derideki mikropları öldürüyor. Deriyi iyileştiren bir dokusu var. Bu yüzden deride olan herhangi bir kaşıntıyı hemen geçiriyor veya böcek sokmalarından kaynaklı şişliği alıyor direktman. Yani deriyle alakalı yani yaranız olabilir. Örnek veriyorum, bıçakla kesmişsinizdir veya yanık olabilir. Güneşten kaynaklı da yanığınız olabilir mesela. Onların iyileşme sürecini kısaltıyor. Yani normalde bir haftada iyileşmesi gereken bir yara lavanta yağı döktüğünüz zaman hem oradaki mikropları antiseptik, antibakteriyel olduğu için mikropları temizliyor hem de 3-4 güne düşürüyor.
Kısaltıyor.
Hani böyle olunca tabii siz de rahatlıyorsunuz. Yani kokusu sizin kendi kokunuzla, ten kokunuzla birleşince o insana özel bir rahatlama kokusu oluyor.
Evet, anladım. Bir de şey bu sene şey de getirmişsiniz herhalde, lavantalı dondurma gelmiş.
Evet, bir dondurmacı arkadaşla bağlantı kurduk. O kendisi yaptığı dondurmaları getiriyoruz buraya.
Valla ben beğendim, ben tadına baktım.
Hani bahçemizde evet, yani çok yani alışık olduğumuz lezzetin dışında bir güzel geliyor.
Gayet güzeldi. Evet, dışında birazcık hafif böyle hem lavantanın bir kokusu geliyor böyle hem de hafif bir acılık var ama hiç böyle rahatsız edici bir şey değil.
Lavantanın çiçeği var içerisinde, işte oradan geliyor aroması her şeyi.
Evet, ondan dolayı değil mi? Ama çok güzel, ben çok beğendim.
Gayet güzel. Evet, lavanta bahçesini görmek isteyenler için ne kadar zamanımız var diyelim?
Ya Haziran'ın ilk haftasında açıyor bu. En yoğun zamanı Haziran sonuna kadar. Temmuz ayında da devam ediyor ama Temmuz ayında rengi biraz daha kahverengiye dönmeye başlıyor. Temmuz ayının ikinci haftası da hasat ediyoruz. Ama mor istiyorlarsa Haziran sonuna kadar gelmeleri lazım.
Zaman var diyelim.
Peki her sene bu böyle mi yoksa?
Genelde öyle oluyor.
Çoğunlukla böyle yani 2 gün önce 2 gün geç açıyor ama çok bir hafta falan atmıyor yani.
Artmıyor. Aynısı aynı. Ha?
Aynı tekabül ediyor. Tabii hava şartları da önemli bu konuda ama kokusunun yoğunluğu güneşle alakalı mesela. Hani güneşi ne kadar çok olursa o kadar yoğun bir kokusu oluyor. O kadar yağlanıyor bitki. Bizim mesela buradan yoldan gelirken bile insanlar kokuyu alıyorlar. Köydeki artık misafirlerimiz geldiğinde kapıyı açıyoruz. Lavanta kokuyor diyorlar mesela. Onlar
Çok güzel. Bugün elimize sürdüğünüz hala kokuyor bak.
Evet.
kokar.
Hala kokuyor, evet.
Ya
O çok keskin bir şey var aroması.
Evet, çok harika.
biz yağımızı kendimiz çıkarıyoruz buhar distilasyonuyla. Bu şekilde iki tane ürünümüz var. Bir hidrosol dediğimiz suyu var. Bir de lavantanın yağını alıyoruz. Lavantanın yağı herhangi bir katkı maddesi yok. Yani 10 cc'lik şişelerde satıyoruz ama onun içerisinde 7 kilo çiçek var mesela. Hani başka hiçbir şey yok. O da şey yapıyor hani baştan ağır geliyor kokusu. Herkese ağır geliyor açık açık söyleyeyim. Ama o sizin teninizle birleşince bir anda o kokunun ağırlığı gidiyor, o rahatsızlığı gidiyor.
Farklı.
Sonra ondan sonra sizi rahatlatan bir kokuya dönüşüyor.
Herkesin tenine uyum sağlıyor demek.
Tabii. Ya herkesin yani başkasının lavanta kokusu size lavanta gibi geliyor ama sizin teninize damlayan o lavanta sizi rahatlatan bir kokuya dönüşüyor mesela.
Evet, anladım. O ağırlığı gidiyor yani.
Evet.
Ben mesela bir fotoğrafçı olarak ilk defa buraya gelirim. Bundan sonra Bursa'ya da yakın. Her sene geleceğiz inşallah.
Bir fotoğrafçının en çok aradığı şey yani bu renk olarak da zaten o mor renk var ya. Bir de o morla zıtlık oluşturan işte bugün senin giydiğin gibi o renkler falan müthiş oluyor.
Evet. Morun yanına, morun yanına, aynen morun yanına model
Tabii.
Bir de gün batımını da yakaladık ya bugün.
arkadaşımız. Evet, yeşil, şey,
O tam böyle şey oldu yani.
Evet.
kırmızı, aynen kırmızı, beyaz giydi.
Mükemmel oldu.
Başka ne var?
Tabii tabii zıt renkler, kontrast renkler giydi.
Pembe, evet. Kesin.
Kırmızı, pembe, işte
Aynen.
En çok beyaz, en çok beyaz.
beyaz, beyaz.
En çok beyaz mı tercih ediyor?
Ya şimdi lavantanın içerisinde
Evet.
Çok iyi duruyor.
beyaz daha hoş gözüküyor.
Çok iyi.
Yani en son giydiğiniz üstünüzde olan kıyafet mesela
Beyaz.
Evet.
hani daha bir hem çiçeği hem sizi ön plana çıkartıyor.
Evet.
Diğer renkleri şey yapıyor.
Tabii tabii biraz şey oluyor. Evet.
Tabii mor yiyen misafirlerimiz de var. Tabii morun içinde mor da güzel gözüküyor ama
Evet, bugün mor da yaptı.
Morla mor uyum sağlıyor.
en çok tercih edilen hani böyle biraz daha şey olsun beyaz oluyor.
Beyaz.
Evet evet, beyaz gayet güzel oluyor.
Özellikle gelin damat güzel ise.
Tabii gelin damattan dolayı zaten bir beyazın şeyi oluyor ya.
Ya şimdi şöyle söylemek lazım. Düğün için gelenler oluyor, çekinenler de oluyor. Hatta burada ilk geldiklerinde insanlar korkuyor. Çünkü çok arı var üstünde. Arılar da seviyorlar ama arılar da lavantadan sarhoş olmuş durumda.
Evet.
Yani hiç kimseye bakmıyor bile.
Seninle hiç işi yok.
Yani hiç bakmıyor.
Seninle hiç işi yok arının.
Olan hepsi şey, insanlar baştan tedirgin oluyor. Sonra bir girince bir bakıyorlar. Hani ayakkabı bile çıkarıp gezenler var mesela
Evet.
Arıya elini uzatıyorsun, öbürüne geçiyor hemen.
bahçemizde. Bu konuya diğer çiçeğe geçiyor.
Hiçbir şey yapmıyor. Hiç alakası yok.
Arılar hiç bugün rahatsız etmedi ya. Bizi gerçekten bir şey yapmadı.
Değil mi?
Etmez de.
Hiç şey yok.
Ya onlar da sakin çünkü.
Hiç alakası yok.
Onların da yani bir şey yok. <laughs>
O zaman ne diyelim? Lavanta bahçesini ziyaret etmek isteyenler için bir 15 gün, 20 günlük bir süremiz var diyelim.
Tabii az bir süremiz kaldı.
Az bir süremiz var.
Hani bir hafta buradan desek, 2 hafta da oradan desek aslında hani 20 gün desek ama bu tam mor için 10 günlük bir süremiz var. Hani ondan sonra kahverengiye dönecek.
Ha, evet.
Hani Photoshop'la mor yapabilirler. Onu baştan söyleyeyim.
<laughs> Evet. O zaman 10 gün içinde Lavanise, Yenişehir'de bulunan Lavanise Lavanta Bahçesi'ni ziyarete bekliyoruz diyelim.
Tabii gelebilirler. Yani burada oturma yerlerimiz var. Gölgelikli. Bahçemizde sürekli bir rüzgar var. Hani körfezden dolayı gelen bir rüzgar var. Hani onun haricinde çayımız, Türk kahvemiz var. Lavantalı dondurmamız var. Acıkanlar için sıcak gözlememiz var. El açması gözlememiz var.
Oo, ne güzel. Daha ne olacak, ne güzel.
Meşrubatlarımız var. Hani herkese gelip ağırlamak isteriz yani. Bir kere de olsa lavantalı dondurmamızı yemelerini isteriz.
Evet, ben de kesinlikle o dondurmayı yedim. Onu ben de herkese tavsiye ediyorum. O zaman son olarak
Vallahi buyursunlar gelsinler. Hani koşun koşun gelin diyelim yani. Kaçırmayın yani.
herkesi lavanta bahçesine davet ediyoruz.
<laughs> Evet.
Görüşmek üzere. Size de bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Tabii. Biz teşekkür ederiz. Hani siz yani sizinle Mehmet Bey'le ondan sonra arkadaşımızla falan bu sene tanıştık ama hani beraber bir
İnşallah
şeyimiz oldu. Hani nasıl denir hani anı biriktirdik, anımız biriktirdik.
Bir anımız oldu. Bizim için de bir anı oldu. Evet. Çok güzel oldu.
Güzel bir diyalogumuz oldu. Tanıştığımızda çok memnun olduk yani.
Biz de memnun olduk.
Yine bekleriz.
biz de herkes her zaman gelmeyi istiyoruz. Çok güzel. Ben de bir fotoğrafçı olarak ilk gelişim gerçekten bundan sonra her yıl inşallah buradayız.
İnşallah yani bekleriz yani.
Sizin misafirperverliğinizi de çok beğendik. Harika bir ortam var burada. Kesinlikle geliriz.
İnşallah, inşallah.
Evet. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Başka videolarda görüşürüz diyelim.